Bakın, cep telefonu kadar ışık yapmışlar. Bu setup sizin en temiz işinizi görüyor. Çantan var mı senin? Yok. Çantasız geziyor. Bakın, cep telefonu kadar ışık yapmışlar. Cep telefonu biraz daha mı büyük? Şimdi bu ışıklar genelde her markada var. Aynı boyutta, hemen hemen aynı speklerde. Bunların bu arada bu fiyat aralıkları da hemen hemen aynı. Ama ne fark var? Bunun kutusundan bir bataryası çıkıyor. Bu bir artı bir kere. Bir kapak var. Bu kapak ışığı şekillendirmek için, bu da içinden çıkıyor hazır. Şöyle bir camı var. Bir de bu RGB, yani bu segmentteki ışıklar genelde bicolor oluyor. Mesela şu anda arkamda yanan ışık, bu ışık RGB'si yanıyor. Buradaki ana kaynak ışığım da aynı markanın ışığı zaten. Bu iki tane ışığı aldığınız zaman zaten her şeyi tak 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 çözüyorsunuz. Bir de burada yanında tüp var bir tane küçük. Şimdi bir ekipman alırsınız. Abi case derdi bitmez. Kamera alırsın, case derdi bitmez. Lens alırsın, çanta derdi bitmez. Böyle çantasıyla geliyor. Çantanın altına softbox'ınızı takabileceğiniz yer yapmışlar. Tek parça taşıyabiliyorsunuz. Ne yapmış? Bir tasarım yapmış. İhtiyaca göre yapmış bunu. Bunlar önemli detaylar. En temel dikey iş çekim, Instagram'a kendime video çekim dediğinizde bu setup sizin en temiz işinizi görüyor. Daha bir de ayak almanız lazım tabii, ayaksız olmuyor. Ama softbox'ı, grid'i, kapağı, fresnel'i falan filan derken aparatlarla birlikte kit haline geliyor. Bu Ömer, sende ne vardı? Marka söyleme de. Çantan var mı senin? Yok. Çantasız geziyor. Gırtlak gibi benim çantalar almış geçen, onlara doldurmuş. Gırtlak gibi geziyor ortalıkta.